Efendim Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yüce Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Hepiniz sohbet halkamıza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Rabbim bizlere merhamet eylesin, bizlere affeylesin, bizlere razı olduğu kullarından eylesin. İçimizde bulunan salihler hürmetine, duası makbul olanlar hürmetine Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Efendim sizleri Ankara'da selamlıyoruz. Hacı Bayram Hazretleri'nin bu güzel kabrinin bulunmuş olduğu bu beldeden sizleri selamlıyoruz. Buraya geldik. Burada bu salih insanın bulunmuş yer, olduğu yerden bereket bulmaya, bereket aramaya geldik. İnşallah Rabbim de bizlerden razı olur, rızasını kazanırız. Çünkü burada çok güzel insanlar var. Burada Hacı Bayram Hazretleri'nin avlusunda güzel Müslümanlar toplanmışlar. Duası kabul olan yaşlılar var, gençler var. Burada dualar ediyorlar. Burada güzel bir kardeşlik havası var. İnanıyorum Rabbim de burada yapılan duaları kabul ediyordur. Çünkü o çok merhametlidir. Duaları kabul edendir. Bizim de dualarımızı kabul edecektir İnşallah. Efendim ben sizlere bir şey söylemek istiyorum. İstanbul'un fethinin aslında buralardan başladığını size haber vermek isterim. Biliyor musunuz? Hacı Bayram Hazretleri'nin, bu büyük velinin, bu büyük Allah dostunun İstanbul'a fethe giden o kıymetli ordu üzerinde büyük bir himmeti vardır. Anlatanlar öyle söylerler. Hacı Bayram Hazretleri bir gün Edirne'ye geldiğinde, oraya teşrif ettiğinde dönemin büyük padişahı Sultan Murat oradadır. Hacı Bayram Hazretleri orada oturmaktadır. Padişahın yanında orada bulunan kıymetli insanlarla beraberken efendim Hacı Bayram Hazretlerine böyle bir kundakta küçük bir bebek getirirler. Dua etmesini isterler. Hacı Bayram Hazretleri şöyle bir bebeğe bakar, hoşuna gider. Onun yüzünü izler, yüzünü sever böyle. Sonra Hacı Bayram Hazretleri efendim inne fetahna leke fethen mübina Fetih suresinin ayetlerini okumaya başlar. Subhanallah, etrafındaki insanlar şaşırmaktadır. Neden bu ayeti kerimeleri okuduğunu. Uzun uzun onu izler, onun yüzünü sever, onun yüzünü okşar, onun dudaklarıyla oynar, burnuyla oynar, kulaklarıyla oynar, parmaklarıyla oynar, yüzünü sever, ona dua eder. Sonra çocuğu bırakır.
Sultan Murat oradadır, olanları izlemektedir. Herkes bakmaktadır. Hacı Bayram Hazretlerine olan biteni sorulduğu zaman şöyle söyler. O büyük veli Hacı Bayram Hazretleri. O büyük padişaha der ki siz büyük hizmetler yaptınız. İslam'a büyük hizmetlerde bulundunuz, büyük fetihlerde bulundunuz. Ama der, Konstantini'yi yani İstanbul'u işte şu kundaktaki bebek fethedecektir der. Şu küçük bebek İstanbul'u alacaktır der. Hazreti Peygamber aleyhisselam efendim Konstantini'yi bir gün fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne kadar güzel askerdir dediği o hadisi şerifi orada hatırlatır. İşte İstanbul'u fethedecek olan komutan bu çocuk olacaktır der. Sultan Murat her ne kadar kendisi oraları alamayacağından dolayı belki o güzelliği yaşayamamış olmanın verdiği belki bir üzüntüyü hissetse de oğlunun o müjdeye sahip olan o manevi duayı, o himmeti, o bereketi, Hazreti Peygamber'in o mübarek müjdesini yaşayacak olan kişinin kendi evladı olduğunun vermiş olduğu büyük bir sevince o anda muhakkak girmiştir. Efendim öyle derler, Sultan Fatih İstanbul'u fethetmeye gideceği zaman işte buraya geldi. Bulunduğumuz bu güzel yere geldi. İşte bulunduğumuz bu yer Sultan Fatih'in etrafındaki büyük kalabalıkla, askerleriyle beraber geldiği yerdir. O İslam dünyasının gördüğü, o kainatın gördüğü en büyük komutanlardan Sultan Fatih buralara geldi işte. Bu gördüğümüz yerlerde buralarda yürüdü. Muhakkak buralardan himmet bekledi. Muhakkak buralardan bir bereket bekledi. Muhakkak buradaki bu büyük mürşitten, bu büyük veliden de bir himmet bekledi. Sonra öyle derler, geldi Hacı Bayram Hazretleri'nin bulunduğu bu yerde geldi, iki rekat namaz kıldı. Ondan sonra İstanbul'a Fatih gitmiştir. Ondan sonra alınan alınamayan o beldeyi Fatih gelmiş almıştır. İslam bayrağı önünde herkesi diz çöktürmüştür. Oraya kardeşliği götürmüştür. Oraya merhameti götürmüştür. Oraya şefkati götürmüştür. Zulmü engellemiştir. Adaleti istismar edenlerin karşısına adaleti getirmiştir. İslam'ın bütün ahlakını Fatih oraya getirmiştir. Selefi Salihinin yaşamış olduğu, tabi'in ulemasının ve sahabe-i kirama ulaşan o güzel halkanın, o İslam ahlakının en güzel şekilde yaşanması için elinden geleni yapmıştır. Ve Anadolu'nun İslamlaşmasında, Anadolu'nun Kur'an'ı yaşamasında, Anadolu'nun Hazreti Muhammed Mustafa'yı daha iyi anlamasında elinden geleni yapmıştır. Selam Sultan Fatih'e olsun.
Selam Sultan Fatih'in babasına olsun. Selam onun ecdatlarına olsun, annesine olsun, evlatlarına olsun. Selam onları yetiştiren, onlara Hazreti Muhammed Mustafa'yı öğreten İslam dünyasının gördüğü büyük alimlere, büyük büyük mürşitlerin üzerine olsun. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Selam Hazreti Muhammed Mustafa'yı kendine ölçü alanların üzerine olsun. Bize bu güzellikleri öğreten alimlerimizin üzerine olsun. Ve sizin üzerine olsun. Sizi yetiştirenlerin de üzerine olsun İnşallah. Evet sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım, eli öpülecek büyüklerim, sizleri Hacı Bayram Hazretleri'nin bulunduğu bu güzel yerden selamlayabilmiş olmanın sevinci içerisindeyiz. Allah hepimizden razı olsun inşallah. Efendim biz inanıyoruz, sizler bize dua ediyorsunuzdur, bizi dualarınızdan mahrum etmiyorsunuzdur. Biz böyle inanıyoruz çünkü bizler hep sizlere dua ediyoruz. Bütün büyüklerimin ellerinden öperim. Cenab-ı Allah bizlere merhamet eylesin. Bu kardeşliğimizi, bu dostluğumuzu daim eylesin. İnşallah sizleri Allah için çok seviyorum. Rabbim sizi her türlü sıkıntıdan, musibetten muhafaza eylesin. Bizi dualarınıza mahrum etmeyin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.